Kurtsan. Akıllı ahırlar, mutlu inekler.
Evet değerli izleyenler, yine bir programda sizlerle beraberiz efendim. Bu sıra bu seferki program durağımız Manisa Sarıgöl. Çok değerli dostlarımız ile beraberliğimiz olacak. Ulvi Altubay, Kurtsan Bölge Bayisi, Manisa Sarıgöl Alaşehir. Bakalım o bölgede hangi çalışmalar yapıyorlar. Değerli dostlarımızla söyleşilerimiz olacak. Sizlere iyi seyirler diliyoruz efendim.
Bölgemizde daha çok çoğunlukla mobil makine var. Ee, yaklaşık olarak üç binin üzerinde olduğunu tahmin ediyorum. Ee, yirmi seneden beri aşağı yukarı kendi bölgemizde satış yapıyoruz. Ee, son seneler yavaş yavaş e, sağmahaneye doğru talepler oluşmaya başladı. E, Kurtsan olarak kurduğumuz sağmahane e, kurduğumuz çiftliklerimiz de mevcut.
Evet, Altubay Şirketler Grubu olarak e, bölgenin en önemli ekonomik değerlerinden bir tanesi olan e, üzüm konusunda da ciddi çalışmanız var. Bu konuda neler yapıyorsunuz?
Evet. E, tabii e, hayvancılık sektörünle birlikte yine e, tarım aletleriyle ilgili e, küçük ve büyük e, makine satışlarımız mevcut. E, bunlardan bir tanesi Semak, Mapaş e, o ürünlerini satıyoruz. Büyük makinelerde e, efendim e, ilaçlama grubunda Agrotek olarak satıyoruz. Faaliyet gösteriyoruz. Bunun haricinde beyaz eşya e, ve e, motosiklet ve bisiklet gibi faaliyet alanlarımız var. Ama ikinci bir şirketimiz de yaş meyve sebze üzerine. E, bunu daha çok oğlum Ersin'de, kardeşim Ahmet daha çok işin içindeler. Mevcut e, Sarıgöl'ümüzde mevcut olan e, üzüme e, buradan e, bağdan alınıyor. Alındıktan sonra işletmemizde işleniyor, paketleniyor, tırlarla e, sevk ediliyor. E, iç piyasada değil, e, tamamen yurt dışına odaklı olarak çalışıyoruz.
Evet, tarıma dönecek olursak e, bölge sadece üzüm üzerinden mi geçim sağlıyor yoksa hayvancılık da yavaş yavaş ön plana çıkıyor mu Ulvi Bey?
Son seneler e, Sarıgöl'de hayvancılık e, bir önemli bir gelir olarak e, yerini almaya başladı. E, hayvan sayısı arttı. E, hayvan e, sayısıyla birlikte bu işi ticaretini yapan aileler çoğaldı. Daha çok e, aile şeklinde e, e, sağım e, olan e, vatandaşlarımız, çiftçilerimiz. E, hem e, hayvancılık hem e, tarım devam ediyor. E, tabii ki bağcılık ve üzümcülük e, genel e, Sarıgöl ekonomisinin e, çok daha e, fazlasına hitap ediyor. E, takriben yüzde doksan efendim e, üzüm dersek e, kalanı e, biraz domates var, biraz zeytincilik var e, ve aynı zamanda hayvancılık var. Ama son zam- zamanlarda hayvancılık e, önemli bir e, yol kat etti.
Genelde aile işletmeleri bir ön planda.
Evet, bizde daha çok aile işletmeler ön planda. E, hayvancılıkta olduğu gibi bağcılıkta da aynı. E, çok büyük topraklarımız yerine daha küçük üzüm bağı topraklarımız var. Bu nispette daha kaliteli üzüm yetiştirmek zorundalar. E, genellikle sofralık e, üzüm yetiştiriliyor. Kuruluk yerine sofralık üzüm yetiştiriliyor. E, iç piyasaya verildiği gibi önemli ölçüde e, yaş e, üzümümüz e, e, Kasım sonuna kadar, Aralık ilk haftasına kadar e, şehrimizde e, üzüm bulunuyor ve satış ve ticareti yapılıyor.
Evet Ulvi Bey, çok teşekkür ediyoruz. Ee, isterseniz e, gidelim bir sağımhaneye bir bakalım. Bu sağımhanede e, neler yapılmış. E, hep beraber değer, değerli izleyicilerimizle bu görüntüleri paylaşalım efendim.
Çok teşekkür ederim buraya kadar geldiğiniz için. Bizi çok mutlu ettiniz. E, teşekkür ederiz. E, Köy T V ailesine e, herkese selamlar, sevgiler.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız, bize de zaman ayırdığınız için.
Evet, hoş geldiniz programımıza. Sizleri tanıyalım.
Ben Beyler Köyü'nden Kadir Özek. Bu, Denizli Buldan Beyler Köyü'nden. Ağalarım hoş gel, sizler de hoş geldiniz. Çiftliğime onur verdiniz. Sizi burada görmekten kıvanç duyarız.
Sağ olun Kadir Bey. Kaç yıldır hayvancılık yapıyorsunuz?
iki bin sekizden bu tarafa daha öncelerde yapıyorduk da az ne olarak üç beş tane bir görünüm olarak vardı. Ama mütemadiyen iki bin sekizden bu tarafa yekün olarak yüz başa kadar, yüz yirmi başa kadar çıktım.
Evet, güzel hastalıklardan ari bir ahır işletmesi haline getirmişsiniz.
Evet. O iki bin on yılında A R olarak bölge üçüncüsü, Denizli bölge pilot bölge olarak üçüncü olarak seçildim. Allah razı olsun. O zaman bize önder olup da bu işi yürü diyen arkadaşlarımız sağ olsunlar. Bu sayede devletimden de süt verdiğim arkadaşlardan da güzel destekler aldım. Güzel yardımlar gördüm. A R'nin bu faydalarını gördüm. Artı bunun arasında Kursan'dan bir talep geldi. Onların sayesinde bir de sağım ünitesi, tank kurduk. Bu işle yürü kulum yürü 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 gidiyoruz.
Evet, memnunsunuz yani böyle bir işletmeye sahip olmak.
Çok şükür. Allah'ım bugünleri aratmasın. Ha, bazen oluyor, olmuyor değil. Oluyor. Hayvancılık bu. Bugün iyi ama yarın bakıyorsun oturuyor.
Evet, e, yeminizi kendiniz mi karşılıyorsunuz Kadir Bey?
Aşağı yukarı kaba yem olarak yüzde seksen doksan diyebilirim. Kendim karşılıyorum.
Kaç dönüm arazide yapıyorsunuz?
Aşağı yukarı yüz otuz dönüm falan kendime ait arazim var. Bunun yoncasını, darı silajını, arpa silajlarımı, kuru balyalarımı kendim üretmekteyim. Yem olarak fazla bir yem kullanmamaktayım. Yani suni yem kullanmıyoruz desek gereklidir.
Suni yem çok mu az kullanıyorsunuz?
Evet.
yüz beş lira olunca
Ağır geliyor. Ağır. Biraz süt kapasitemiz düşüyor ama düşse ne yapacağız? Karşılayamıyoruz. O zaman mütemadiyen sütçüye çalışmam gerekiyor. Bundan dolayı ben de kaba yemi fazlalık olarak görüyorum ama suni yemi azaltıyorum.
Peki hayvanlar gerekli e, verimi alabiliyor musunuz hayvanlardan? Orta...
Oğlum ziraat mühendisi olduğu halde ondan diğer malzemelerin ek gıda türlerinin bir kısmını oğlumdan karşılıyorum. Yani mineral türlerinden çok faydalarını oralardan görüyorum. Ondan dolayı pek fazla da suni yeme önem vermiyorum sayılır.
Süt ortalamanız kaç litre?
yirmi ile yirmi üç arası.
Suniye vermemenize rağmen.
Evet. Ama darıyı kendim hallettiğim için en kaliteli şekilde darı yapmaya çalışıyorum. Bunun yanında en kaliteli şekilde arpayı hamur halindeyken alıyorum. Bunu arpa sılajı olarak diye bazı yerde turşu geçiyor, bazı yerde sılaj geçiyor. Biz arpa sılajı olarak şey yapıyoruz. Bunların çok fonksiyonunu görüyorum. El bir veriyorsa ben üç veriyorum. O yönden o açıklığı kapatmaya çalışıyorum.
Evet, oğlunuz zooteknist demiştiniz, ziraat mühendisi demiştiniz. Ee, kendi rasyonunuzu kendiniz mi hazırlıyorsunuz?
yüzde doksanını hazırlıyoruz demektir. Bir, bazı arkadaşlarım geliyor, gene yem fabrikalarından gelen arkadaşlarla da yardımcı oluyorlar. Onlar da uyguluyorlar. Bakıyorlar eksik gelenlerimizi. Şimdi oğlum bir gördüyse onlar on gördü. Onlardan biraz daha faydalanmak şartıyla biz bu gemiyi yürütüyoruz.
Evet, e, hastalıklardan ari olması iyi bir süt sağım e, ünitesine sahip olmaktan mı geçiyor?
Aynen. Sağım ünitemiz olmasa bize A R'yi vermediler o zaman.
Onu da mı iki bin sekizde yaptırdınız?
Ha, hayır. iki bin onda tankı A R'yi iki bin onda başvurdum. Sağım ünitesi hepsi iki bin onda halloldu. iki bin sekizde esas mesleğime öyle başladım.
Evet, on yıldır e, sistem sürekli düzgün bir şekilde çalışıyor mu?
Şeytan kulağına kurşun, şimdilik öyle bir zaruriyet görmedik. Bir şikayetimiz de olmadı. Artı gelen gidenlerimi denetlemek şartıyla, fazla çiftliğime vatandaş almamak şartıyla ben bu gemiyi yürüttüm.
Evet, Denizli üçüncüsü olunca dikkat çekti mi?
Çekti. Gerçekten o, o günlerde çok süper, ilden gelen arkadaşlar dahil çok memnun kaldı. Tarım ilçelerinin elemanları, ilin elemanları. Bunun sayesinde gelen gidenlerimi arattırmadım ve de onları da mağdur duruma düşürecek bir şeyde bulundurmadım.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Kadir Bey.
Biz de teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Kesif yem kullanmaması bir sıkıntı oluşturuyor mu?
Kesif yem kullanması bir sorun oluştur oluşturuyor ama onu telafi etmek için artı e, E, mısır fleke, arpa ezmesi artı giriyoruz. Kendi çiftliğimizin, e, kendi ürettiğimiz ürünlerden.
Evet, hijyen önemli. Babanız on yıldan beri sağım sistemi kullandığını ifade etti. Siz neler söyleyeceksiniz? Hastalıklardan ari bir işletmenin sağım ünitesi de önemli mi sizin için?
Önemli. Yani sağım sistemi çok önemli. Hayvanların bakımı, e, hastalıklara karşı korunması yönünde, mastit gibi hastalıklara karşı sağım e, sistemi çok önemli.
Evet, on yıldır sistem arıza vermediniz babanız ifade etti. Ee, sizin için iyi markalarla çalışmak önemli mi?
Kursan gibi bir firma e, bir kuruluşu yaptı. E, her konuda şimdi yine minnettarız. Teşekkür ederiz. Yani memnunuz her koşulda.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sizlere kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Çok, biz de çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Ersin Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Sizleri tanıyalım.
Ee, ismim Ersin Altubay. Ee, Altubay Gıda Şirketi'nin e, ortaklarından biriyim. Ee, daha çok e, ihracatta pazarlama bölümünde e, bulunmaktayım. Genelde e, daha çok ihracatımız e, Rusya'ya yapmamızdan kaynaklı daha çok Rusya'da bulunmaktayım. E, böyle.
Şirketin üçüncü kuşağısınız değil mi?
Şirketin üçüncü kuşağıyım.
Evet, yeni nesil olarak, bir genç olarak hedeflerinizde neler var? Babanızdan aldığınız bayrağı nereye taşımayı düşünüyorsunuz?
Ya hedeflerimizde yeni pazarlar var. Özellikle Uzak Doğu pazarını e, çok ilgimizi çekiyor. Yakın zamanda oraya seyahatlerimiz olacak. Fuarlara katılmak istiyoruz. E, böyle yeni yeni çeşit ürünlerle oralara girmek istiyoruz. Üzüm dışında incir olabilir, nar olabilir. E, farklı e, kollara, meyve gruplarına da girmek istiyoruz yani.
Ee, bu yapacağınız ve yaptığınız iş aslında üreticinin de bir nevi önünü açmak. Çünkü ihracat ürünü para etmesi konusunda önemli bir e, argüman.
Hı.
E, bu konuda da size çok büyük işler düşüyor.
Evet.
Bunun sorumluluğu veya bunun yükü e, bir genç olarak sizi yoracağını düşünüyor musunuz?
Ya tabii ki yani yurt dışına sürekli seyahatlerimiz oluyor ama tabii e, ürünlerimizi yurt dışında görmek, marketlerde görmek, Türk ürünleri e, bize gurur veriyor. Ülkemize e, katma değer e, katmamız e, açısından da e, önemli. Yani bunun arkasında olacağız, peşini bırakmayacağız. Daha çok e, ürün yapmaya çalışacağız, daha çok ihracat yapmaya çalışacağız. Hedefimiz bunlar.
Evet, başarılar diliyoruz. Katıldığınız için de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Siz de teşekkür ederim bizimle röportaj yaptığınız için.
Sağ olun, kolay gelsin.
Ben e, Altubay Gıda firmasının e, iki ortağından biriyim. Ahmet Altubay. Genelde yaş meyve sebze işi yapıyoruz. E, İşte İngiltere, Katar, Güney Afrika'ya, Rusya, Ukrayna, Romanya, Beyaz Rusya. Bu ülkelere ihracat yapmaktayız. İhracatımız ağırlığı yaş üzüm, sultaniye üzüm olmak üzere Red Globe üzüm, diğer üzüm çeşitlerini yapıyoruz. Kiraz yapmaktayız, nar yapmaktayız. Zaman zaman market siparişlerimiz geliyor. Limon ve narenciye ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Bu şekilde firmamız ihracat yapmakta. Yaklaşık iki bin on bir yılında kurulan bir firmayız. dokuz yıldır bu işi yapıyoruz.
Evet, bu ihracatı yaparken aynı zamanda da bölgenin önemli bir soğuk hava deposunda sahibisiniz.
Evet, e,
Bu size bir artı sağlıyor mu?
elbette bizim e, Alaşehir Yeniköy e, Yeniköy mahallesinde bir tane bin metrekarelik bir soğuk hava depomuz var. Bir de yeni yaptığımız Yeşilyurt mahallesinde Alaşehir'in, orası da bin metrekare. Toplam iki bin metrekare soğuk hava depomuz var. Bu iki bin metrekare soğuk hava deposunda aynı zamanda e, ürün işlemekteyiz, üzüm işlemekteyiz. Odalarla ilgili fason müşterilerimiz var. Fason müşterilerimize hizmet vermekteyiz. Bunlar farklı ülkelere e, ürün yapmaktalar. Bunlara, onlarla ilgili çalışmalarımız var. Devam ediyor şu anda. E, tabii elbette e, bölge insanı olmamız nedeniyle, yani bölgede e, Sarıgöl şehrinde yaşamamız nedeniyle üzümün içindeyiz. Yaş üzümün içindeyiz. Bu dolayısıyla bize bir artı e, gerektiriyor, veriyor tabii. Öyle diyelim yani. Bir artımız var tabii.
Üzüm ciddi işlemlerden geçiyor. Neler yapılıyor burada değerli izleyicilerimize hem detayları gösterin hem de siz de bunları anlatırsanız.
Tabii, tabii. Şimdi bağdan üzüm kesiliyor kasalara. Kas, e, kestiğimiz e, üzümü e, kamyonlarla e, işletmeye getiriyoruz. İşletmede e, bu üzümü bantlara veriyoruz. Bantlara verdiğimiz e, bu üzümü işletmede çalışan işçiler kasalara, tahta kasa, plastik kasa ve karton kasalara ürünü işlemekteler. İşlenen üzümler eğer uzak yere gidiyorsa, mesela en son bugünkü işlememiz e, Katar'a gitmekteydi. O ürünü Paketleme yapıyoruz. Yani e, üzümün üzerine ilaçlı kağıt koyuyoruz. İlaçlı kağıt koyduktan sonra ürünü içeri alıyoruz, soğutuyoruz. Soğutma işlemi bittikten sonra da paketliyoruz. Paketleme bittikten sonra paletliyoruz. Ve ondan sonra tıra hazırlıyoruz. Tıra hazır hale getiriyoruz ve ilgili ülkelere gönderim yapıyoruz. Bu dünyanın farklı ülkelerindeki istek ve taleplere göre, ihtiyaca göre her türlü üzümle ilgili ürünü paketlemesini yapıyoruz.
Evet, baktığımızda çok ciddi bir e, soğuk, yani sıfır dereceye yakın bir soğuklukta paketleme yapılıyor. Ve bundan sonraki aşama da sürekli bir soğuk zincirle mi devam ediyor?
Tabii gelen tırların hepsi termokentli tırlar, soğuk zincir tırları. Bu soğuk zincir tırlarıyla eğer gemiye gönderilecekse konteynerlerle geliyor. Konteynerlerdeki ısı dereceleri yaklaşık artı bir, artı iki dereceler, üzüm için özellikle söylüyorum. Bunlar gidecek olduğu ülke aynı soğuk zincir içerisinde gönderiliyor. Orada da aynı şekilde marketlere ya da pazara bu ürünler orada satışa sunuluyor. Aynı zincir orada devam ediyor efendim. Evet.
Evet, bu sene üzüm e, üreticinin yüzünü güldürdü mü? Neler söyleyeceksiniz?
E, bu sene üzüm e, aslında ilk zamanlar iyi fiyatlarla başladı. Ama bir Eylül ayı içerisinde biraz fiyatlarda bir düşme oldu. Bunların e, tahmin ediyorum e, biraz taleple ilgili istediğimiz siparişleri Eylül ayı içerisinde tam olarak alamadık. E, ama Ekim ayı girdikten sonra biraz hareketlenmeye başladı piyasamız. E, fiyatlar e, normal diyelim yani şu an şu aşamalarda çok düşük değil, çok yüksek de değil. Ama istediğimize yakın fiyatlarla inşallah beklentimiz biraz daha yukarıda olmasıydı ama şu aşamada e, herhangi bir sıkıntımız yok. Öyle diyelim.
Pandeminin ihracata bir yansıması oldu mu Ahmet Bey?
Tabii pandeminin Eylül ayı içerisinde e, okullar özellikle açıldıktan sonra biz siparişlerimizi e, çok yüksek siparişler alıyorduk. E, hatta bu yıl için e, birkaç ülkede e, bağlantımız oldu. Birkaç market daha ilave yapmamıza rağmen pandemiden dolayı bazı marketler siparişlerini azalttılar. Bu azaltmadan dolayı piyasaya yansıdı bu. Biraz daha yavaş hareket etmeye başladık. Biraz daha e, düşük siparişlerle devam etmekteyiz. Ama e, yavaş yavaş e, piyasa oturmaya başladı. E, daha farklı şekilde e, pazarda e, farklı üzümler, farklı e, ürünlerle gelmekteler. Yani normal fiyatlarla devam ediliyor şu anda, öyle diyeyim yani. Normal fiyat devam ediyor. Yani fena değil, ortadayız yani, öyle diyeyim. Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Son olarak e, Bölgenin önemli firmalarından birisiniz. Üzüm konusunda e, hedefleriniz nelerdir? İhracat konusunda hedefleriniz nelerdir? Son olarak onları alalım.
Tabii. Biz genelde Rusya ve Doğu bloku ülkelerine ihracat yapmaktayız. Ama bizim asıl hedefimiz Uzak Doğu, Çin, işte Hindistan, Güney Kore. Buralarda farklı ürün çeşitleriyle, yani üzüm çeşidi olabilir, diğer farklı ürün çeşitleriyle de ihracat yapmak istemekteyiz. Bununla ilgili aslında Ege İhracatçılar Birliği ile ilgili bir çalışmalarımız oldu. Aynı zamanda ben İhracatçılar Birliği üyesi olarak e, bu çalışmaların tamamen içerisinde yer aldım. E, bu pandemi olmasaydı e, iki bin yirminin Mart-Nisan aylarında Çin'deydik. Çin'deki fuarlara katılacaktık. İşte Haziran ayında Hindistan'daydık. E, Eylül-Ekim aylarında Güney Kore gezilerimiz vardı. Bu gezilerimiz bu sene için ertelendi. Bu ertelemeden dolayı e, zannederim seneye kaldı. Ama çalışmalar devam ediyor. E, Hedefimiz başka ülkeler, başka ürünlerle, başka üzüm çeşitleriyle, başka ürün ürün çeşitleriyle bu ülkelere uçak yoluyla, hava yoluyla, işte deniz yoluyla ihracat yapmak. Hedefimiz bu.
Evet, başarılar diliyoruz. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Biz de size teşekkür ediyoruz. Bu fırsatı bize verdiğiniz için. Ayrıca sizlere de kolay gelsin diyoruz. Sağ olun, var olun.
Evet değerli izleyenler, yine bir programın sonuna geldik efendim. Çok değerli Altubay ailesine çok teşekkür ediyoruz ve üreticilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Bereketli ürünler diliyoruz. Kurtsan ailesi olarak onların da başarılarının devamını diliyoruz. Yine bir programın sonuna geldik efendim. Yayında yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarımız adına iyi günler diliyoruz. Bir başka yerde bir başka programda buluşuncaya dek hoşça kalınız efendim.
Kurtsan. Akıllı ahırlar, mutlu inekler.